Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoyu iPhone 5s ile çekiyoruz. Arkadaşlar, bunun sebebi nedir? Arkadaşlar, 2 Temmuz'da telefonum 7 Plus, iPhone 7 Plus'ım bozuldu maalesef. Ve arkadaşlar, o yüzden 6 Temmuz'da YouTube'a bir şey yüklemedim. Çok zordu telefonsuz arkadaşlar. Arkadaşlar, telefonsuz 6 günü nasıl geçirdim size bunu anlatacağım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gelin geçelim videomuza arkadaşlar. Arkadaşlar, 6 Temmuz'da biliyorsunuz video yüklemedik. Bunun sebebi iPhone'umuzun bozulması. Arkadaşlar, 6 gün nasıl geçti? Birinci gün çok sıkıcıydı. Çok üzülüyordum ve hiçbir şey yapamıyordum. İkinci gün haber izlemeye başladım. Televizyondan tabii ki de. Ondan sonra bir cihazım var. Ses kayıt cihazı. Bu arkadaşlar, kameraya gösterebilirsek kameramız çok küçük. Umarım görüyorsunuz. Bu da önü böyle düğmeler var. Ses kayıt cihazımız. Arkadaşlar, üçüncü gün sadece bu cihazla şarkı dinledim. Ses kaydettim. Arkadaşlar, ondan sonra dördüncü gün yine haber izledim. Yani son bir günde artık biraz mutluydum arkadaşlar. Diğer 5 gün çok üzüntülü. Yok pardon, 2 gün biraz mutluydum. Diğer 4 gün çok sıkıcı, üzüntülü, depresyon dolu bir hafta. Aynen bir hafta diyebiliriz yani. Arkadaşlar, çok zordu. Telefonlarınızın değerini bilin arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ben diyordum of ya bu 7 Plus nedir değiştireceğim diye söylüyordum ama işte gitti. Şimdi değerini daha iyi anlıyorum. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu sıralar çok YouTube'da aktif olmayacağım. Sizi seviyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlarım benim. Kendinize iyi bakın.